Arkadaşlar şu an e, kısa ve öz bir tane pandizot tanıtıyorum size. Bakın şimdilik şöyle düz yapayım bunu. Şu öndeki, baştaki iki tane dönüktür. Yani fotoğrafta ne kadar gözüküyor şeyde, videoda bilmiyorum ama şöyle size onu hissettirmeye çalışacağım. Bakın. Fark ettiniz mi? Yani sağ taraf, işte sol taraf kendi eksenine bakıyor yani. Kenarlara bakıyor. Ortadakiler direkt ileriye bakıyor. Şu şekilde de göstereyim. Gördünüz değil mi? Şimdi bu nedir? Ee, şu ikisi ortadakiler direkt araç içi ön cama doğru gidiyor. Bu sağ ve soldakiler de arka cam, kapı camı ve ön kapı camıyla bunları silme geçiyor. Yani onlara çarpa çarpa dışarıya ses çıkıyor. Hani e, soruyorlar ya bazı arkadaşlar, işte e, hangi marka midrange'i alsam dışarıya sesi iyi atar diye. Arkadaşlar dışarıya sesi atması hoparlörün araçta konuşlandıracağınız yerle alakalı. Şimdi bazı taktikler yaptığınız zaman sesi zaten dışarıya atabiliyorsunuz, evet. Yani bazı oyunlar gerekiyor buna. Böyle oyunlar yapıldığı zaman sesi anca o şekilde dışarıya atabilirsiniz. Evet, bakın. Gördünüz mü? İki, iki tanesi sağ baştaki sol baştakiler farklı yerlere bakıyor. Olay bu yani. Biz böyle birkaç tane araçta denedik. Arka kapı camıyla ön kapı camından direktmen sesi dışarı atıyor. Baştaki midrange'ler.
Like you're really rough guy, just can't get.